Ve şimdi Rab olan Allah'a Kur'an'da Rab ismiyle yapılan dualardan bir demetle ellerimizi açalım, bir dua edelim, dersimize son verelim. Rabbimiz, ey alemlerin Rabbi, ey arşın Rabbi, ey göklerin ve yerin Rabbi, ey bu ikisi arasındakilerin Rabbi, ey doğuların ve batıların Rabbi, ey dağın ve taşın Rabbi, ey kurdun ve kuşun Rabbi, ey müminiyle kafiriyle bütün bir insanlığın Rabbi, ey Musa'nın ve Firavun'un, ey İbrahim'in ve Nemrud'un Rabbi, ey benim Rabbim, ey bizim Rabbimiz. Hamdimiz sana mahsustur. Zira insan sana mahsustur. Rabbimiz seni tesbih eder, seni tekbir eder, seni tazim ederiz. Sana Adem'in diliyle yalvarırız. Rabbimiz, biz kendi kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize acımazsan kesinlikle kaybedenlerden oluruz. Bize acı ya Rabbi, bizi bağışla ya Rabbi, bize merhamet et ya Rabbi, bizi bize bırakma ya Rabbi, bizi kendine bırak ya Rabbi. Sana Nuh Aleyhisselam'ın diliyle yalvarıyoruz. Rabbim, hakkında bilgim olmayan bir şey istemekten sana sığınırım. Eğer beni bağışlamaz ve bana merhamet etmezsen, büsbütün kaybedenlerden olurum diyordu Hazreti Nuh. Biz de diyoruz ki, bizi bağışla ya Rabbi, bize merhamet etme ya Rabbi, bizi kaybedenlerden etme ya Rabbi, bizi kazananlardan et ya Rabbi. Sana İbrahim'in diliyle yalvarıyoruz. Rabbim demişti İbrahim, ailemi yetiştirdiğim bu mekanı emin bir mekan kıl. Biz de diyoruz ki Rabbim, ailelerimizi yetiştirdiğimiz mekanları emin mekanlar kıl. Evlerimizi cennetin şubesi kıl, cehennemin şubesi kılma ya Rabbi. Sana Yusuf Aleyhisselam'ın diliyle yalvarıyoruz. Rabbim, benim için hapis yatmak, bunların beni çağırdıkları günahtan daha hayırlıdır demişti. Sen zalimlerin tuzaklarına karşı beni korumazsan, hilelerine kapılır da kendini bilmezlerden biri olup çıkarım demişti. Biz de Yusuf Aleyhisselam gibi zalimlerin bizi çağırdığı günahtan bizi korumanı istiyoruz, koru ya Rabbi. Muhafaza et ya Rabbi. Bizi her türlü isyandan, her türlü tuğyandan koru ya Rabbi. Bizi sana muti et ya Rabbi. Asi etme ya Rabbi.
Ya Rabbi, Rabbim demişti yine, doğrusu bana iktidarı sen bahşettin. Yine sen öğrettin bana olayların doğru yorumunu. Ey gökleri ve yeri yoktan var eden, hem bu dünyada hem de öte dünyada yarim, yardımcım sensin. Canımı varlığımı sana adamış biri olarak al ve beni iyiler arasına kat. Biz de Hazreti Yusuf gibi dua ediyoruz. Canımızı sana teslim olanlar arasında al ya Rabbi. Canımızı sana teslim olmayanlar arasında alma ya Rabbi. Biz tam seni razı etmiş olarak sana kavuşalım ya Rabbi. Cenneti hak ettiğimizde sen canımızı al ya Rabbi. Sana Musa'nın diliyle yalvarıyoruz. Rabbim demişti Musa, ben, ben kendime kötülük ettim. Ne olur beni affet. Yine Rabbim demişti Musa, dileseydin bu zalimleri ve beni daha önce helak ederdin. Şimdi içimizdeki beyinsizlerin işledikleri yüzünden bizi helak eder misin? Bu senin sınamandan başka bir şey değil. Onunla dilediğini sapıklığa terk eder, dilediğini de doğru yola yöneltirsin. Sensin bizim velimiz. O halde bizi bağışla. Bize merhamet et. Çünkü sen bağışlayanların en hayırlısısın. Böyle demişti Hazreti Musa. Biz de yalvarıyoruz onun diliyle ya Rabbi. Biz kendimize kötülük ettik. Sen bize iyilikten başka bir şey etmedin. Biz kendimize kötülük ettik. Sen bizi affet ya Rabbi. Zulmümüzü mani ol ya Rabbi. Kendimize yaptığımız zulmü engelle ya Rabbi. Ya Rabbi içimizdeki beyinsizler yüzünden bizi helak etme. İçimizdeki inkarcılar yüzünden bizi helak etme. Onları da sana kul et ya Rabbi. Onları da sana kul et ya Rabbi. Ya Rabbi bizi doğru yola ilet. Bizi yanlış yola iletme. Ya Rabbi bizi yönelttiğin doğru yolu bize göster. Görmeyi nasip et ya Rabbi. Yine Rabbim demişti Hazreti Musa, benden kabul, kabul et adamı. Çünkü sen her şeyi işiten, her şeyi bilensin demişti Hazreti Meryem'in annesi Hanne. Biz de hayatımızı sana adamak istiyoruz. Ya Rabbi bizi bizden kabul et. Bizi bizi bırakma. Bizi sana bırak ya Rabbi. Sana Zekeriya'nın diliyle yalvarıyoruz. Rabbim demişti Zekeriya, sana dua edip de <coughs> eli boş kaldığım hiç olmadı. Biz de ya Rabbi gerçekten dua edersek elimiz boş kalmayız biliyoruz. Ya Rabbi dua kalbin seninle konuşmasıdır. Ne olur duamızı seninle konuşmaya tebdil et ya Rabbi. Ahvalimizi hayra tebdil et ya Rabbi. Ellerimizi boş bırakma ya Rabbi. Sana müminlerin diliyle yalvarıyoruz ya Rabbi. Rabbimiz bütün bu gökleri ve yeri anlamsız ve amaçsız yaratmadın.
Yücelikte eşsizsin. Bizi ateşin azabından koru. Bizi ateşin azabından koru. Bizi ateşin azabından koru. Rabbimiz, sen kimi ateşe mahkum edersen kesinlikle rezil etmiş olursun ve onun için bir yardımcı da bulamaz. Rabbimiz, bizi Rabbinize iman edin diye çağıran, imana çağıran bir davetçiyi duyduk ve hemen iman ettik. Rabbimiz, bizim günahlarımızı bağışla. Bizi merhamet et. Kötülüklerimizi ört ve canımızı erdemlerle birlikteyken al ya Rabbi. Rabbimiz, elçilerin aracılığıyla yaptığın vaadi bize bahşet ve kıyamet günü bizi mahcup etme, rezil etme, hazil etme, zelil etme. Senin huzurunda yüzümüzü kara çıkarma ya Rabbi. Çünkü sen vaadinden asla caymazsın. Sana Taif dönüşü kan revan içinde kalıp alemlere rahmet olan olduğu halde alemler içinde bir karış yer bulamayan Muhammed Aleyhisselam'ın diliyle yalvarıyoruz. İlahi, kuvvetimin tükendiğini sana arz ediyorum. Gücümün azaldığını, insanların gözünde küçük düştüğümü sana şikayet ediyorum. Ey merhametlilerin en merhametlisi, ey alemlerin Rabbi, sensin ezilmişlerin Rabbi, sensin benim Rabbim. Beni kimlerin eline bıraktın Allah'ım? Bana gaddarlık yapan yabancıların eline mi? Yoksa davamı ipotek edecek bir düşmana mı? Eğer sen bana gücenmezsen, kesinlikle çektiğim hiçbir şeye aldırmıyorum. Lakin iyiliğin beni rahatlatacaktır. Senin nuruna sığındım. Karanlıkları aydınlatan nuruna. Gelecek azabın, bana ulaşacak öfkenden kaçıp kurtulacak bir sığınak arıyorum. Sana sığındım ya Rabbi. Yeter ki razı ol. Beni bir lahza benimle baş başa bırakma ya Rabbi. Bizi bir lahza bizimle baş başa bırakma ya Rabbi. Güç sendendir, kuvvet sendendir. Allah'ım, Rabbim sensin. Senden başka kulluk edecek kapım, kapımız yoktur. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Amin amin ya mu'in. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.